Herkese merhaba, günaydın. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün günlerden sanırım çarşamba. Bayram yolculuğumuzu yaptık, tatilimizi yaptık. Şimdi artık mesai başladı. Dün salıydı da pazartesi günü akşam yine bir fiyat listeleri güncellendi. Yaklaşık %8'lik bir zam geldi. Tek tük de olsa araba geldikçe zaten bir şekilde satılıyor. Başta tabii ilk açıklanan fiyatlar tepki çekse de yine de bir şekilde satılıyor. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Şimdi telefonu sabitledim ön kamerasıyla. Bir video çekmeye çalışıyorum. Bakalım, eğer hoşuma giderse zaten yüklerim. <clears throat> Şöyle 6000 kilometredeydi ben yola çıktığımda. Ayın 23'ünde Cuma günü yola çıktım ben. Buradan işte ilk durağımız Ankara'ydı. Sanırım 480 kilometre mi? 580 kilometreydi. İşte ben otobana girdiğimde saat 4'tü. Herhalde 9 çeyrek mi? 9:20 mi? Öyle bir sürede Ankara'ya, yani varacağımız yere vardık. Canım, ciğerim, Fatih'imin yanına. Çok güzeldi gerçekten. Müthiş gezdik. Sağ olsun kendisi, ailesi 10 numara. Orada da bir Peugeot 3008, pardon 5008. <laughs> Fatih'in arabasıyla gezdik. Abi geniş araba. Bak uzun yol. Bayılırız. Şimdi çoluk çocuk var. Bize bagaj lazım. Bize konfor alanı lazım. Geniş araba, otomatik araba, dizel bile. Of. Ankara'da hep ben kullandım. Çok keyifliydi, çok güzeldi. Ondan sonra oradan devam ettik İstanbul'a. İstanbul sakinmiş güya. Herkes bayram yüzünden kaçmış. İstanbul'da da kaldık 2 gün, 3 gün. Oralarda da gezdik işte Boğaz'dır falan. O da çok güzeldi. Oradan döndük Adapazarı'na. 200 kilometre daha işte Kocaeli tarafında Adapazarı'na. Çok güzel, orada benim teyzem var. Mükemmel bir evleri var. Oralarda da gezindik. Ya ben uzun yol videosu çekmeyi çok istedim. Ama bilmiyorum niyeyse Ya şey oluyor hep, hadi hadi gidelim, hadi hadi gidelim. Yani bir yere sanki sürekli yetişmeye çalışıyormuşuz gibi oluyor. O yüzden bu sefer olmadı da biraz daha tecrübe kazanınca muhtemelen bir sonrakinde, artık ne zaman olur bilmiyorum, yine bir video yapabiliriz. Uzun uzun şimdi size arabayı da anlatacağım. Ama hepsini bir videoya sığdırmak istemiyorum. Bir taraftan da işe yetişmem lazım. Saat tam 8. 6-7 kilometre yolumuz var. 8.15 olmadan orada olmam lazım. Kilometremizi söyleyeyim. 8475. Yani 28 Şubat'ta trafiğe çıkan bir araba için güzel bir kilometre. 6000'di dediğim gibi buradan çıkarken 2475 kilometre yol yapmışım. Uzun yol. Tabii bunda Ankara içi gezme. Gerçi Ankara'da çok gezmedik bu arabayla. Hep Peugeot ile gezdik. İstanbul'da işte karşıya geçtik. Bu tarafta gezdik falan. Şöyle yani otobanda falan son derece memnundum arabadan. Hiçbir problem yoktu. Şehir içinde zaten hani burada da yine aynı şekilde kullanıyoruz. Onda da bir problemimiz yok. Ya dediğim gibi hani bana ya öyle değildir falan, sana öyle geliyordur diyenler oluyor da, ya da işte yok araba kullanmış mı ki yanından araba mı geçmiş falan. Arkadaşlar bu araba dönüşte kaç kişiydik biz? 4-5 kişiydik. Araba doluydu. Bagaj doluydu bak. Ve normal yani otobanda gidersin değil mi? 110, 120, 130 gidersin. Yanından araba geçtiği zaman bu araba savruluyor. Yani atıyor kendini, kenara atıyor. Anladın mı? Ya da mesela rüzgarlı bir yol atıyorum, o Aksaray Koçhisar yolunu biliyor musunuz? Benim ömrüm o yollarda geçti. Yani çok gittik geldik. Babam orada çalışıyordu benim. Biz her bayramda, seyranda, tatilde bu tarafa geliyordu. Ben o eski Şekerpınar yolunu falan çok iyi biliyorum yani. Çok arabayla gittik. Sadece biz bir kısa dönem bir 3 ay mı ne Broadway kullandık. O yola gidip geldik, sattık. Araba o kadar hafifti. Aynı şekilde bu araba hafif. Karşıdan rüzgar aldığında bu araba savuruyor. Bak yanından kamyon geçiyor ya, onun rüzgarı var değil mi? Bu araba böyle mesela kendini kenara çekiyor. Otobanda da yine aynı şekilde. Bak araba yüklü diyorum size. Normalde zaten bu araba hafif. Onu tartışmaya gerek yok. 8000 kilometredir ben kullanıyorum. Ya benim yalan atacak, çamur atacak bir şeyim yok yani. Niye öyle olsun? Ama söylediğimize de inanmanız gerekiyor. Anladın mı? Böyle ya işte kaç yaşındasın, kaç araba kullandın. Bu muhabbetlere gerek yok. Burada birbirimizi mi ispatlayacağız?
Savuruyor arkadaş. Hafif. Bu araba hafif. Bak Golf 7'yi bilmem, 7.5'u bilmem. Kullanmadım. Uzun yola gitmedim. Şehir içinde binmedim. Bunun otomatiği, life'ı, style'ı bilmem. Kullanmadım. Ve style kullandım bir 50 kilometre falan. Ama yani o zaman dikkatimi çekmemişti. Demek ki onlarda yok. Ama bu arabada bir problem, bana göre bir problem. Belki kimi fark etmiyordur bile. Adam belki 20.000 kilometre yapmıştır. Hiç oralı bile değildir. Ya hatchback zaten bunlar böyle oluyor falan diyordur. Bunlar böyledir diyordur. Normal geliyordur ama işte sedan Astra dizelden sonra, çünkü araba 1500 kiloya yakındı. İşte 2 kişi 3 kişi bindiği zaman 1600 kiloları geçiyordu ağırlık. Bu 1257 yazıyor bazı yerlerde. Bazılarında 1300 yazıyor. Hadi 1300 diyelim. Ama hiç 1300 kilo gibi değil. Ya özellikle kafadan aldığı rüzgarlarda bu araba rüzgarla baş edemiyor. Bir sürü tabii ki testlerden geçiriliyor bu arabalar. Biliyorum. Üretim videoları var, bilmem ne videoları, aerodinamisi, şusu busu, mühendislikler, şunlar bunlar. Ben bunlara bir şey demiyorum ama yani biz daha önce hatchback 2004 Astra'da kullandık. Onda böyle bir şey yoktu. O da çok ağır bir araba değil. Mesela bunun kaputu da mesela şey, ne derler ona, ağır, öyle hafif bir araba değil. Ama bak mesela böyle ışıklarda duruyoruz. Şu an rüzgar yok. Rüzgar olduğunda araba böyle sallıyor. Ya bu normal mi? Bence değil. Tek sevmediğim noktası o. Bir de şöyle bir şey var. Mesela o işte şey, otobanda işte inişler oluyor, çıkışlar oluyor. Çok uzun solaklı rampalar oluyor. Evet araba gidiyor, gitmem demiyor ama işte 1000 motor olduğu için böyle o hacimsizliğin vermiş olduğu bir şey var arabada. Ne derler ona? Bir pısırık biraz. Sağırlık var biraz. Son hızı da güzel. Trafiğe kapalı bir alan vardı. Kullanılmayan bir yol. Sadece orada bir denedim. Bir gaza bastım sadece. 207'lere kadar çıkıyor. Orada zaten ayağımı çektim. Hızlı iyi bir şey değil. Kesinlikle tavsiye de etmiyorum. Onun dışında normal otoban hızlarında işte sınır 130 ise 130, 140 ise 140 neyse sınırlarda gittik geldik. 2 tane ceza yemişim. Erken ödediğim için onları biraz uygun ödemiş sayılırız. 951 lira 2 tane ceza yedim. Erken ödedik, 712 lira mı? 717 lira mı? Ne aldılar? MTV'nin de vakti gelmişti. MTV'yi de ödedim. Dediğim gibi 2400 kilometre yol yaptım. Herhalde bir 3000 liralık falan bir yakıt yakmıştır. Sürekli Shell'den almaya çalıştım. Buradan giderken zaten dediğim gibi ilk önce Ankara'ya uğradığım için hiç yakıt derdim olmadı. Sonra oralardan tekrar doldurup sür İstanbul'a. Oralarda da yakıt derdim olmadı. Yani çok yakıt kaygı etmedim. Sonra işte gelirken yine yani sırf yakıt için durmadım. Hazır hani mola vermişken yakıt aldım. Yani ortalama hiçbir zaman çok aman aman fark etmedi. Aslında şehir içinde ne yakıyorsa bu araba uzun yolda da hemen hemen aynısını yakıyor. Yani 5.5'un altına düşmedi zaten. Altının da üstüne çıkmadı. Yani 5.5, 6, 5.7, 5.8 bandında bu arabayla şehir içi ya da uzun yol yakıt. Dediğim gibi hiç esirgemeden, hani klima zaten açık. İşte hızımız sürekli 130-140. Güzeldi. En son işte Mersin'e uğradık. Mersin'den buraya gelirken otobanda Adana'dan sonra bir ekip denk geldi. Ben otobanda böyle kendime birilerini bulmaya çalışıyorum bazen. Hoşuma gidiyor yani iki araba, üç araba olduğu zaman. Bir tane Qashqai vardı. Ondan sonra bir tane Focus vardı. Bir tane Jetta vardı. Bir tane A3 vardı. Böyle bir ufak bir ekip bir anda oluşuverdi. Hani biri birini solluyor, biri öbürünü solluyor. Tabii her şey hız kuralları çerçevesinde. Böyle apaçilik yok, makas atma falan yok. Ve çok güzel bir keyifli bir yolculuk oldu. Böyle 4-5 araba böyle ekip halinde gittik. Çok güzeldi. Kimse kimseyi sıkıştırmadı, kimse kimseyi darlamadı. İşte o durumlar çok keyifli oluyor, çok zevkli oluyor. Güzeldi ya. Ben yani bir kafa dağıttığımı düşünüyorum. Tabii bayram tatilini birleştirdim. Ben çok fazla izin kullanmadım aslında. İçeride hala biraz iznim var. Biraz değil, bayağı iznim var. Bizim yıllık izinler 14 gün. Benim daha 12 günüm var içeride. Yine böyle bir şimdi Temmuz'dayız. Haziran, Temmuz, Ağustos. Ağustos olmasa bile Eylül ya da Ağustos'ta bir kaçamak yine yapabiliriz. Kilometreye ya işte çok binmişsin falan. Abi zaten iş yeriyle evin arası 10 kilometre. Git gel 20 kilometre. Haftada 6 gün. Yani hesap ortada. Bir de şimdi ben şeyi de sevmiyorum. Ya bir köşede dursun, aman işte kilometre yapmasın. Yarın bir gün satarken kolay olur falan. Abi satarken yani 800 yazmadan 795 yaz, ne olur ki yani. Onu da bindiğine say.
Çok şükür kazasız belasız gittik geldik. Ufak tefek böyle şeyler oldu. Mesela İstanbul'dan dönüşte o tekrar işte Adapazarı'na uğrarken bir yağmur, bir yağmur. Ya göz gözü görmüyor. Bayağı yavaşladık. İşte dörtlüleri açtık falan. Tedirgin oldum yani. Ama bazılarına bakıyorum sol şeritten adam 200-200 basıyor. Abi önünü görmüyorsun ya. Nereye gidiyorsun? Yazık, milleti de riske atıyorsun ya. Acelen ne yani? Bekle. Biraz yavaşla, ne olur ya. Çok fazla şey gördüm araba. Peugeot 3008'ler var. Onlardan çok fazla gördüm. Bizim T-Roc'tan falan İstanbul'da bayağı gördüm. Ama dediğim gibi yani uzun yol ve çocuklu bir aile için gerçekten sedan araba her eve lazım. Ya sedan olacak ya SUV olacak ama SUV bilmiyorum. Ya bana çok yakın değil. Ama sedan olabilir. Otomatik de hadi buralarda şart değil bence. Manuel de güzel ama ya otomatik olabilir. 1.6 dizel minimum olabilir. Sedan olabilir, SUV olabilir. Bilmiyorum yani Fatih benim araba algımı değiştirdi. Bak çok güzel bir F30, sizi göremeyeceksiniz belki ama bayılıyorum F30'lara. Bir 320 IED alsak çok güzel olur. 5'lere bakıyorum. Bakıyorum. Yani alacağım demedim. Alamam zaten. 5'in böyle düşük kilometre ve düşük model. Yani 2012'de olsa benzinlisi alınır mı? 2012-2013 benzinlisi alınabilir. 3'ün 2015-2016 belki olabilir. 1'in 16, 17, 18 olabilir. Ama 5 olsun 12 olsun bence. Ya yok çok yakar, yok bu işte masrafı falan, hiç onları hiç düşünmek istemiyorum. Çok güzel bir 5 vardı mesela yolda. 525 X-Drive'dı. Normal orta şeritten gidiyordu. Ben de yanından geçtim yani yavaş yavaş. Sonra ne olduysa anlamadım. Birden sağ şeritte hızlanmaya başladı. Hızlandı. Sonra sinyal vererek sola geçti. Makas falan değil. Sonra ben saydım 1, 2, 3, hop araba kayboldu.
Yani dizel X-Drive 5'te 218 beygir olması lazım. Gitsin ya, bırak da gitsin. <clears throat> Böyleydi arkadaşlar. İş yerine geldik. 12 geçiyor şu an. Yani beğenirsem, hoşuma giderse bu videoyu yüklerim. Siz de izlerseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Umarım görüntü, ses, video hoşunuza gider.